Karadeniz bölgesi bir kez daha sel felaketiyle karşı karşıya. Bu kez en büyük hasarı Samsun ve Amasya aldı. Suya kapılıp kaybolan 3 kişiden ikisi hayatını kaybetti. Birini arama çalışmaları devam ediyor. Samsun'un Ladik ilçesinde yollar nehire döndü, asfalt çöktü, otomobiller selle sürüklendi. Amasya'da da yine benzer görüntüler kayda geçti. Sele kapılan otomobildeki 3 kişiden ikisi gözden kayboldu. Bölgede tehlike henüz geçmiş değil. Özellikle 2 yıl önceki sel felaketinde onlarca kişiyi kurban veren, neredeyse haritadan silinen Kastamonu Bozkurt'la çevresinde yine sağanak ve sel alarmı var.
Anne korkuyorum.
Yol koptu yol.
Dereler taştı, araçlar sürüklendi. Samsun ve Amasya'da 3 kişi sele kapıldı. İkisinden acı haber geldi.
Yaklaşık yarı bele kadar sudayız.
Samsun'da sabah saatlerinde başlayan etkili yağış şehrin belli bölgelerinde yaşamı olumsuz etkiledi. Sanayi sitesi de adeta göle döndü. Yüzlerce iş yeri sular altında kaldı.
Samsun kent merkezine 40, Ladik ilçesine metrekare 97 kilogram yağış düştü. 5 ilçede okullar tatil edildi.
Burası yedek parça satan bir dükkan. Burası da sulardan nasibini almış. Bütün yedek parçalar neredeyse suların içerisinde.
Sel en çok Ladik'i vurdu. Alıçlı mahallesinde hayvanlarını köprüden geçirmeye çalışan Şükrü Köksal dengesini kaybedip suya düştü. Selde sürüklenen Köksal'ın cansız bedenine ulaşıldı.
Ladik'in Tüfeklidere köyünde evlerinde mahsur kalan insanlar kurtarma operasyonu yapıyoruz şu an.
Ev ve iş yerlerinin alt katı suyla doldu. Yollar çöktü, araçlar çukura düştü.
Dükkan dizin altına kadar aşağı yukarı suyun altında kalmıştı. Zararımız yüz binler.
Canik ilçesinde 5 araç çöken istinat duvarının altında kaldı.
Duvarın çökmesiyle birlikte buradaki tüm araçlar kullanılmaz hale gelmiş. Bakın adeta duvar araçları pestil gibi ezmiş.
Büyük bir sel su doldu oraya. Suya dayanamadı.
Amasya'da Kızıl Kışlacak köyü yakınlarında pikniğe giden 3 kişinin içinde olduğu otomobil sele kapıldı. Bir çocuk sahibi çiftten Serkan Şahin kurtuldu ama eşi Zilal Şahin ve arkadaşı Murat Ekşi kayboldu. Kayıplardan Murat Ekşi'nin cansız bedenine ulaşıldı. 2 yıl önce sel felaketinin yaşandığı Kastamonu için AFAD kırmızı kod uyarısı verdi. Metrekareye 100 kilogramın üstünde yağışın düştüğü Bozkurt ilçesindeki Ezine çayının debisi yükseldi. İnebolu'da ise ilçe merkezinden geçen İnebolu çayı taşma noktasına geldi.
Selin etkili olduğu Bozkurt ve İnebolu'da okullar tatil edildi. Alçak katlarda oturanlardan tedbiren üst katlara çıkmaları istendi. Sinop'ta iki yolda heyelan meydana geldi. Bir tesiste mahsur kalan evcil hayvanlar vinç yardımıyla kurtarıldı.